Selam arkadaşlar. Ee, bugün Şevval'le beraber e, bir gün geçireceğiz. Ee, YouTube, bu seride belli arkadaşlarımla buluşup ondan sonra onlar alışveriş mi yapıyor, kahve mi içiyor? İşte gün içinde ne yapıyorlarsa artık onlarla beraber e, onlara eşlik edeceğim diyebilirim. Bugün Equinox Kafe'deyiz, Alsancak'tayız. Ee, şimdi Şevval'in yanına geçiyoruz.
Selam. <laughs> Bugün benim günüme bakacağız. Neler yapıyoruz, nereye gidiyoruz, nasıl işlemler yaptırıyoruz. Bugün kliniğe gideceğiz. Ee, daha önce de gittiğim bir klinik.
Hı hı.
Ee, işlemlerimi yaptıracağım. Yiğit de benimle gelecek. Ee, ben ne yapıyorum? Evden çalışıyorum, geziyorum, dolaşıyorum. <laughs> Hafta sonu zaten birlikteyiz.
<laughs> Evde, evden ne yapıyorsun hayatım?
Evden halkla ilişkiler gibi e, müşteri ilişkileriyle ilgili bir call center'da çalışıyorum.
Hı hı, tamam, şahane.
yirmi bir yaşındayım.
yirmi bir yaşındasın.
Daha çıtırız, genciz.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Benim rutinim, e, yani çalışıyorum zaten gün içinde.
Hı hı.
Akşam olduğu zaman hafta içleri genelde dışarı çok çıkmıyorum. Çıkıyorsam da kahve içmeye, böyle daha chill takılıyorum.
Hı hı. Aha.
Evde yaparsam yogamı yapıyorum, kahvemi içiyorum. O şekilde takılıyorum.
Hı hı.
Yapamıyorum. Ben, ben de o yok. Eski çıkma teklifinin geri gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Aha.
Çünkü artık hani üç evre var bence. Flört, ciddi flört, sonra sevgili.
Hı hı.
Ciddi flörtten sonrası bitiyor yani.
Tamam, bir örnek ver mesela. El ele gezmek gibi olabilir.
Evet, olabilir.
Aynen.
İnsanların içinde, arkadaşlarının içinde el ele gezip insanlara bir şey yaşadığını belli etmek sevgililik olabilir, evet.
Aynen, görüntü vermek yani aslında.
Aynen, görüntü vermek, aynen.
Ama şimdi görüntü zaten veriyoruz yani. Görüntüyü nasıl verdiğin önemli.
Ama görüntü vermek var, vermek var.
Karnı kız arkadaşına vermesi hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, bence de olabilir yani.
Çok erkek bir hareket bence. Aynen. Ve bence bu şov değildir yani mesela.
Şov da değil tabii ki.
Değildir yani.
Ki kızı mutlu etmek için yapılan bir şey bu. Olabilir. Hani kartını verip al aşkım hani bir gez toz dolaş diyebilir bence.
Aha. Çıkarayım demesi hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> O tamamen ego ya.
<laughs>
O, onu ego için, tamamen kızı düşürmek için yapılan bir şey.
Aşağı, aşağılayıcı gelmiyor mu?
Aşağı tabii aşağılayıcı yani, ne yapacak? Gidecek bana iç çamaşırı falan mı alacak? İç çamaşırı takımı.
Yo, işte beraber alışverişe çıkacaksınız.
İşte ego, kendi param var, seni düşürebilirim hayatım, gel takılalım dermişçesine oluyor biraz.
Kötü değil mi?
Aynen, ezikçe geliyor.
on üzerinden üç diyebilir miyiz hareket olarak?
İki.
iki. Neyse, güzel.
Yani bu haftayı yok sayarsak belki olabilir diyeceğim. O yüzden yorum yapmıyorum.
Hı-hı.
<laughs> Hoşlanmıyorum ben ya. Çok yapışık insanlardan diyebilirim.
Aynen, aynen.
Yani bir sal beni ya. Ben eğlenmeye çıkmışım. Seninle görüşmek istesem date'e çıkarım zaten.
Peki kendini cool olarak mı samimi olarak mı tanımlarsın?
Samimi.
Ben senin cool olduğunu düşünüyorum.
Ya ilk bakışta dışarıdan evet çok soğuk durduğum için olabilir ama tanıdıkça samimileştiğimi düşünüyorum. <laughs> Ben zaten hep çok soğuksun, çok şeysin, sonradan işte çok tatlı bir kızmışsın falan muhabbeti oluyor.
Daha bu... Aynen, doğru, doğru.
Genel olarak.
Peki kız arkadaşlarından en sık yediğin kazık nedir? <laughs> Şarjım yüzde bir. <laughs>
Ee...
Alright.
Evet, önceden gelmiş miydik buraya?
Daha önce dudak dolgumu da burada yaptırmıştım. Şu an çeneyi yaptıracağız.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden heyecanlıyım.
Anatomik olarak jawline hattını belirginleştirmek için altın orana göre biraz çeneyi şöyle e, hafif bir dolguyla daha bir Hollywood yüzü olacak şekilde e, şekillendirmeyi öneriyoruz.
Hı hı.
Simetrik olarak çizdik. Lokal olarak buzla uyuşturup yarım sinsi bir dolguyla çeneyi daha bir belirgin hale getireceğiz. Tamam, güzel olacak. Hat ortaya çıkacak. Tamam çocuğum. Hiç korkma. Doktorumuzun eli çok hafiftir.
Bu bizim mi? Oha.
Hemen fark ediyor değil mi?
Evet, yüz bayağı değişti.
Sonra şu
Haklıymışız.
Evet, çok haklısınız.
Hattın çıktı ortaya, altın orana göre direkt çene yüzle uyumlu hale geldi.
Evet. Peki bundan sonra nasıl bir kontrol olması lazım?
Şimdi en az bir üç dört gün şu şekilde, şu şekilde yüzüstü yatmak yok. Dolgunun yerinde kalması için ona dikkat et.
Hı.
O şu anda puding kıvamında. Su içtikçe o yerine oturacak çocuk. Ağrı hissettin mi yavrum?
Hiç, hiç ve uyuşturmadık bile. Uyuşturmamamıza rağmen hiçbir şey hissetmedim.
çenesine dolgu ihtiyacı hissettik. Karşılıklı e, muayene ettikten sonra hastamızla birlikte buna karar verdik. Kullandığımız dolgu hyaluronik asit bazlı bir dolgu. E, kalıcı bir dolgu, sert bir dolgu e, ama kalıcı bir dolgu değil. E, yaklaşık yarım cc'lik bir dolguyla e, ideal olması gereken orana getirdik çenesini. Hasta da mutlu, biz de mutlu. Bu şekilde işlemimizi bitirdik.
Öncelikle işin mutlaka işinde uzman, alanında uzman bir doktor tarafından yapılıyor olması, kesinlikle bir klinik, poliklinik ya da hastane ortamında oluyor olması çok önemli şeyler. Kalan kısım zaten yasal değil. Ee, o nedenle kaliteyi ararken mutlaka hani e, fiyat konusunu da böyle insanlar bazen çok ilk plana koyuyor. Ama önemli olan kalite ve tabii ki bunu bir doktorun yapıyor olması artı alanında uzman oluyor olması benim için önemli olan. O yüzden tavsiye edeceğim şey de bu olur kesinlikle.
En çok talep edilen dudak dolgusu, çene, yüz dolguları, sıvı yüz germe, botoks, saç mezoterapileri, P R P'ler. Bunlar bizim şu aralar en çok yaptığımız işlemler.
Hı hı.
Özellikle yazdan çıkan bütün e, ciltlerin bu işlemlerden geçmesi gerekiyor. Sıcak ve güneş çok büyük bir deformasyon yaptığı için, foto yaşlanma yaptığı için ciltlerde mutlaka yaz sonu cildi yeniden toparlayıp bir sonraki yaza hazırlamak gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden bu aralar en çok mezoterapi, sıvı yüz germesi, botoks ve gençlik aşılarıyla devam ediyoruz.